Hayırdır Badire? Ne böyle sabah sabah suratını astın?
Hiç. Mahmut.
Heh.
Bu Biricik denen kızla Nurhan'ın ilişkisi ciddi galiba.
<laughs> Ya daha ne istiyorsun? Çocuklar birbirlerini seviyorlar.
Seviyorlarmış.
Ha?
İki gönül bir olunca samanlık seyran olur, devri bitti artık. Kızın ailesi çok zengin.
E biliyoruz çok zengin he.
Bir bize bak bir onlara bak Mahmut. Aramızda dağlar kadar fark var. Hem Biricik'in ailesi bizi beğenmiyor.
Allah Allah.
Allah Allah.
Ya nereden çıkartıyorsun anne bunu ya?
Ya nereden çıkarıyorsun Badire bunları ya?
Bravo baba ya.
Nereden mi çıkarıyor? Biz bu olayı öğrendiğimiz zaman koşa koşa onları ziyarete gitmedik mi?
Evet gittik.
Ondan sonra birkaç kere daha gittik.
Ee?
Onlar bize geldiler mi? Gelmediler. Gelmezler de. Bizim şato gibi kocaman bir evimiz yok çünkü. Biz kendi halinde mütevazi bir aileyiz. Gelmezler. Çünkü bizi aynı seviyede görmüyorlar. Onların yardımcılarının oturduğu ev bile bizim evimizden büyük.
Ne yapalım Badire? Bizim durumumuz bu.
Onlar bizimle kendilerini bir tutmuyorlar. Nurhan'ı bağırlarına basmadılar. Eğer Nurhan'ı bağırlarına bassalardı bizim evi ziyarete gelirlerdi. Şimdi anladın mı neden üzüldüğümü? Oğlum bula bula ailesini ziyaret etmeye tenezzül etmeyen insanların kızını buldu. Onun için üzülüyorum. Onun için içim böyle buruluyor.
Evet, merhabalar. Vallahi kahvaltılıklar aldım. Keyifli bir kahvaltı yapalım diye bal ve kaymak da aldım.
Oo, bal kaymak diyorsun. Kahvaltıdaki prodüksiyona bak ya. Ah. Bu ne ya abi? Bu kahvaltı için biraz ağır değil mi?
Tavuk. Yok artık ya, başka müşterinin torbasını almışım.
Ya oğlum, senin aklın nerede ya?
O kız oğlum da kafamı bıraktı.
Ya şunları bir hemen götüreyim ben. Ayıp olmasın. Geliyorum biraz. Gülme lan, tamam geliyoruz işte. Ha. Ha. Bu arada anne, ya söylemeyi unuttum. Yarın akşam kısmetse Biricik'in ailesi bizi ziyarete gelecekler.
Ne? Bizi ziyarete mi gelecekler?
Ya evet, ne zamandır gelmek istiyorduk, bir türlü fırsatını bulamadık dediler.
Ah, bak işte boş yere üzülüyor musun?
E, niye geliyorlar ki?
Allah Allah. Geliyorlar şimdi neden geliyorlar diyorsun. Gelmiyorlar üzülüyorsun.
Tamam canım, şaşırdım birden de. Yani yarın bize geliyorlar kesin, öyle mi?
Evet anne. Kesin. Yarın geliyorlar. Neyse ben şunları değiştireyim de geleyim hadi.
E, geliyorlar işte.
Kızlar, biz yarın ananızla Bodrum'a gideriz kafa dinlemeye.
Aa, gerçekten mi? Nereden çıktı bu?
Evet, birdenbire nasıl böyle bir karara vardınız?
Kızım birdenbire olur mu ya? Anan zaten epeydir kafamın etini yiydi. Ben de e, iki günlük görüşmeleri ayarladım, böyle bir fırsat yarattım. İki günlüğüne artık gidip kafa dinleyecek.
Yani iyi de kış kapıya dayandı babişkocuğum. Ne yapacaksınız orada tatilde?
Aa, ben bu zamanda çok severim Bodrum'u. Sessiz sakin oluyor, insanın ruhu dinleniyor.
Ee, ben de balığa çıkacağım.
Ay ne güzel ya. İyi gidin şöyle güzelce bir dinlenin dönün.
Ay neresi güzel Allah aşkına Biricik. Yani böyle kızgın güneşin altında böyle sere serpe yatmadıktan sonra ne anlamı var tatil yapmanın?
E babacığım peki iki gün yetecek mi? Yani şöyle gitmişken birkaç hafta kalsaydınız.
Kızım ancak iki gün zaten, daha fazlası mümkün değil, vaktimiz yok. Ama merak etmeyin, o iki günde levreklerin kökünü kurutacağım.
Babişkocuğum. <laughs> Herhalde balık halindekilerden bahsediyorsun. Kusura bakma.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.